Hadi bakalım devam.
Adı Fırat Zorba, iki bin dokuz yılında Cudi Dağı'nın Kelga bölgesinde teröristlerle girilen çatışmada başından vuruldu. yüz on bir gün boyunca yoğun bakımda kalan uzman çavuş Zorba'nın üç kez kalbi durdu. Doktorları bir mucize bile onu yaşatamaz dedi, ancak o şimdi yürüyor ve konuşuyor.
Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. O yoğun bakımdan da çıktık. Konuşmaya da başladı. Allah'ın izniyle kendi çapımızda tam hani net bir şekilde yürüyemese de en azından bir kısım ihtiyaçlarını karşılayacak kadar yürümeye de başladı.
Tedavisi süren Gazi'nin en büyük destekçisi ailesi. Emekli polis olan babası Hüseyin Zorba, annesi Kezban Zorba ve ablası Dicle Kasap onu bir an olsun yalnız bırakmıyor. Uzman çavuş ve ailesi terörün yaşattığı acıları en derinden hissedenlerden. Tüm bunlara rağmen Gazi'nin annesi bir anne olarak sesleniyor ve akan kanın durmasını istiyor.
Ben şu anda oğlumla çok gururluyum.
Hı hı, evet evet.
Yani bunun durmasını istiyorum.
Hı,
Yani bu artık anneyle ağlamasın.
evet.
Yani ben ağladım, kimse ağlamasın. Çok zor.
Kirpikten yanmaz.
Kimse Allah evlat acısı vermesin.
Kesin yanmaz abicim.
Tüm servetini gözünü kırpmadan oğlunun iyi olması için harcayan baba Hüseyin Zorba ise çözüm olması şart diyor.
Bu gibi zorlukları çeken daha nice aileler var. Çok fazla. Bunların olmasını ben asla istemem. Hiç kimse de istemez. Bu nedenle çözüm olması şart.
Abla Dicle Kasapsa artık Şırnak, Hakkari deyince akla çatışma gelmesin diyor ve barış çağrıları yapıyor.
Şırnak, Hakkari vesaire denildiği zaman çatışma mı çıktı? Biri mi vuruldu, şehit mi oldu, gazi mi oldu? O telefon başında beklemenin hani asker aileleri olarak biz biliriz. Allah kimseye hani o telefonun çaldığı zamanki o söylenilen sesleri, o söylenilen sözleri duymak bir daha kimseye nasip etmesin.
Ve en anlamlı mesaj Gazi uzman çavuş Fırat Zorba'dan geliyor. Benim kanım aktı, başkalarınınki akmasın.
Hemen olsun, hemen yarın olsun, bugün olsun.
Terörün sona ermesini mi istiyorsun?
Evet evet.
Akan kan dursun mu?
Evet doğru. Benim kanım aktı, başkalarının kalkmaz.